Selamlar herkese, ben Büşra. Şen Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün en doğalından şekersiz konsantre kiraz suyu tarifini vereceğim. Ufak bir kavanoz ile onlarca misafirinize yetecek çok yoğun kıvamlı, çok lezzetli, doğal bir tarif olacak. Kiraz zamanı geçmeden mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Ben yazın dönemine göre bütün konsantre içeceklerimi kendi topladığımız meyveler ile yapıyorum. Kiraz bahçesinden topladığımız görüntülerden şöyle birkaç fotoğraf paylaşmak istiyorum. Böyle bahçelerden toplamak hem daha az maliyetli oluyor hem de ailece güzel ve kaliteli bir zaman geçirmiş olduk. Bu arada kiraz yaprağı ile sarma tarifimin linkine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. O da çok farklı ve lezzetli olmuştu. Denemenizi tavsiye ederim. Kirazlar çok büyük ve çok tatlıydı. Yemeğe doyamadık. İstediğiniz kadar yiyorsunuz, sadece aldığınızın parasını ödüyorsunuz. Biz yaklaşık otuz beş kilo kadar kiraz topladık. Kısa bilgilerden sonra artık kiraz konsantresinin yapımına geçebiliriz. Topladığımız kirazların on beş kilosunu kullanacağım. Siz oranı artırıp azaltabilirsiniz. Güzelce yıkadığım kirazları çekirdeklerini çıkartmadan tencereye koydum. Her bir tencereye bir bardak su ilave ediyorum. Ocağın altını açtım. Yavaş yavaş kaynamaya başladılar. Kirazlar yumuşadıkça tencerede yer açıldı. Kalan çok az kirazı da ilave ettim. Gördüğünüz gibi kirazlar suyunu saldı. Rengi muhteşem. Yaklaşık yirmi dakikadır kaynıyor. Şöyle kirazın kıvamının yumuşaklığını göstereyim. Artık çekirdeklerinden kolayca ayrılacak kıvama geldi. Ocağın altını bu aşamada kapattım. Soğuyana kadar bekledim. Artık kirazları bir elekten geçirebilirim.
Bu şekilde bir aparat ile iyice bastırarak kiraz suyunu süzüyorum. Bu aşamada biraz güç gerekiyor tabii. Elek çok ince olduğu için posasını bir süre sonra geçirmek çok zor oluyor. Bu sebeple ihtiyaç oldukça su ilavesi yapıyorum. Musluk suyu kullanabilirsiniz. Bir daha kaynatma işlemi yapacağımız için sıkıntı olmaz. Süzme işlemine biraz da elimle devam ediyorum. Evet, çıkan suyu bir tencereye aktardım. Kirazlar bitene kadar bu işleme devam ediyorum. İlk tencere tamamen doldu. Gördüğünüz gibi çok fazla köpük var. Onları alıyorum. İki tencereyi de tekrar ocağa aldım. Ocağın altını açtım. Oluşan köpükleri almaya devam ediyorum. Ben kirazlar yeterince tatlı olduğu için şeker ilavesi yapmadım. Sizler kirazın tadına göre şeker koyabilirsiniz. Ya da sunum esnasında şekeri çok az sıcak su ile eritip daha sonra ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin arzunuza kalmış. Evet, kiraz suyunu neredeyse tencerenin yarısına inene kadar ağır ateşte kaynattım. Kıvamı oldukça yoğunlaştı. Şimdi kavanozlara bölüştürebilirim. Kavanoza koyarken siz de görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Kapağı bir bez yardımı ile sıkıca kapatıyorum. Ters çeviriyorum. Soğuyana kadar ters olarak kalacak. Bu şekilde vakumlamış oluyoruz. Yıllar geçse bile bir bozulma olmadan karanlık bir ortamda muhafaza edebilirsiniz. Tam sekiz orta bir tane büyük boy kavanoz çıktı. Bu kadar uğraşa değer mi? Kesinlikle değer. Çok lezzetli, yaz ayları için harika bir tarif oldu. Şöyle sunumunu da sizlere göstermek istiyorum. Bir sürahinin yarısını konsantreyle doldurdum. Üzerine içme suyunu ilave ediyorum.
Ve işte hazır. En doğalından şekersiz kiraz suyu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.